Albtraum kabus anlamına geliyor. Bu kelime Almanca'da folklorik tarihi olan bir kelimedir ama günümüzde çoğu kişi bu kelimenin nereden geldiğini bilmez. Almanca'daki Traum kelimesi İngilizce'de hayal ve rüya anlamına gelen dream'dir. Ama Alp kelimesi sıradan bir kelime değil, mitolojik bir canlı ismidir. Alman halk biliminde Alp olarak adlandırılan elfler vardır. Tabi bu yaratıklar bizim bildiğimiz sevimli elfler gibi değil, şeytani yaratıklardır. Bu elfler yani Alplar geceleri uyuyan insanların odasına girip göğsüne oturup nefes darlığı yapmaları ve kötü rüyalara sebep olmalarıyla bilinir. Aslında hiç yabancı gelmedi, değil mi? Biz buna ne diyoruz? Karabasan. Az önce ekrana verdiğim tabloların ismi de Der Nachtmahr. Bu da Albtraum'un diğer ismidir. Nacht İngilizce'deki night, Mahr da Alp yaratığının diğer ismidir. Almanca'da Nachtmahr, İngilizce'de nightmare olan bu kelimenin aslında anlamı night elf'tir. Nightmare deyince gece kısrağı demiş olduğunuzu düşünmüyordunuz herhalde, değil mi?